This year, five actors lifted the, the lid off expectations.
Gündelik Hayat Oscarlarına hoş geldiniz. Bakalım birbirinden yetenekli beş adaydan hangisi bu akşam Gündelik Hayat Oscar'ını kucaklayacak?
So here are the nominees for performance by an actor in a leading role. Benedict Cumberbatch, The Imitation Game.
Mehmet Çırak, bir takım haltlar yediğini belli etmemeye çalışan sevgili.
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi ton çakıl, on beş kapı. Efendim hayatım?
Ben bu filmi daha önce görmüştüm Ercan.
Hayatım, klasikler asla ölmez.
Billur Bolu, aşırı coşkulu dedikoducu arkadaş.
Michael Keaton, Birdman or The Unexpected Virtue of Ignorance.
Kız var ya sen de bahardan mı güzelleştin ya? Ay saçların böyle parıl parıl. Ay senin kirpiklerin takma mı yoksa?
Yok canım, kendi kirpiğim onlar benim.
Aa, kız maşallah.
<laughs> Ben bir tuvalete gideyim o zaman.
Iy, dolgu yaptırmış. O kadar belli ki. Duydum ben geçen doktordan gördüm.
Efendim canım, bir şey mi diyordun?
Diyordum ya, ne kadar tatlısın sen.
Eddie Redmayne, The Theory of Everything.
Gözde Ustabaş, anne babasına Merve'lerdeyim diyen kız.
Ya anne Merve'lerdeyim dedim ya. Ders çalışıyoruz.
Alo? Teyzeciğim? Nasılsın? Hı hı, İyiyim. Sen nasılsın?
Steve Carell, Foxcatcher.
Doğuşcan Nur, işten kaytarmaya çalışan eleman.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Bradley Cooper, American Sniper.
Yağız Çeliktir, sakatlanınca ruhunu teslim eden futbolcu.
Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Okie dokie, Smokey.
Kazanan Mehmet Çırak.
The Oscar goes to Eddie Redmayne!
Türk sinemasına saygı duruşu şeklinde unutulmaz performansıyla bir takım haltlar yediğini belli etmemeye çalışan sevgili.